Herkese deme sırrını, sırrınla vurarlar seni. <coughs> Har vurup harman savurma, nar atma dar gününde. Hayaller kurup söyleme, az konuş, çok dinle de. Her insanlara güvenme, bırakırlar yollarda. Herkese deme sırrını, sırrınla vurar seni. Sen de sev ki sevilesin, mert ol, mertlik göresin. Denemeden seçemezsin, sinsileri çözemezsin. Derdim çoktur, bilemezsin, söylersem de dinler misin? Herkese güvenme, herkese deme sırrını, sırrınla vurar seni. Gökçeoğlu yazıyorsun, gönülden seviyorsun. Konulara dokunursun, gerçekleri yazarsın. Aşk sevdasına yanarsın, söylersem sever misin? Herkese deme sırrını, sırrınla vurarlar seni. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.